Merhabalar. Bugün sizlerle domates çorbası tarifimi paylaşacağım. Öncelikle sıvı yağ ve tereyağımızı tencereye alıp eritiyoruz. Unu ekleyip kokusu çıkana kadar kavurduktan sonra salçayı da ekleyip kavuruyoruz. Üzerine domates rendesini ekleyip fokurdayana kadar pişirdikten sonra dört su bardağı suyu da ekliyoruz. Kaynayan çorbaya yarım çay bardağı sütü ve baharatlarını da ekledikten sonra blenderdan geçiriyoruz. Çorbamız hazır. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun.